Bu kanalı izleyenler, tabii yakından takip edenler, özellikle Libya ve Suriye ile ilgili gelişmeleri aktarışımı takip edenler fark bir şey fark etmiştir. El Vatiya üssünün e, meşru e, Libya e, hükümet birlikleri, yani meşru Libya ordusu tarafından ele geçirilmesinden sonra bir yirmi dört saat Libya ile ilgili bir gelişme aktarmadım. Çünkü bir gazeteci olarak olayların e, son durumuna ilişkin en net bilgilere ulaşmayı bekliyordum ve onunla ilgili araştırmalarım henüz tamamlandı. Birinci şık, e, Libya'daki o son derece önemli El Vatiya üssü, e, Halife Hafter kuvvetleri e, tarafından mutlaka savunulacak ve asla bırakılmayacak denilen o üs nasıl oldu da son yirmi dört saat içinde değişen bir şeyle kan dökülmeden daha rahat bir şekilde ve içinde barınan o isyancı askerlerin de e, çekip gitmesiyle bu iş halloldu. Şimdi bu önemli bir soru çünkü bu sorunun devamı Libya ile ilgili birçok gelişmeyi de bize gösterecek. O yüzden perde arkasına baktım. Ve perde arkasında ilginç bir durum var. El Vatiya üssü. Daha önceki yayınlarımdan birinde Zintan bölgesi Tugaylarını, Zintan Tugayları diye adlandırılan liberal, e, seküler ve özellikle Kaddafi'nin yıkılmasında Batı'dan aldığı desteklerle çok ciddi işler yapmış bir politik güç ve askeri güç olduğunu sizlere aktarmıştım. Ve bunlar son olarak e, işte Halife Hafter'le beraber çalışıyorlardı ve Zintan Tugaylarının bölgesi de o El Vatiya üssü civarı. İşte e, meşru hükümetin güçlü e, askeri kaynaklarından Usame el-Cüvairi'nin bir açıklamasına denk geldim. Usame el-Cüvairi diyor ki, meşru bir askeri kaynak, Trablus'tan yani, bu diyor üssün içindeki Zintan Tugayları bir süre bekledikten sonra bize tek kurşun atmadan bizim tarafımıza geçti diyor. Bizim tarafımıza, yani Trablus meşru hükümetinin yanına geçti diyor. Şimdi bu bir de küçük bir grup daha varmış, iki grup daha doğrusu. Ha, aynı üsteler yani. Halife Haftar'ın üstündeler ama bu küçük grupla Zintan grubu e, oradaki Hafter e, savaşçılarına veya milislerine açıkça demişler ki arkadaş biz artık sizinle beraber değiliz, sizinle olan ittifakımız sonlandı ve biz bundan böyle artık Trablus'ta Birleşmiş Milletlerce meşru kabul edilmiş hükümetle beraber çalışacağız, onlarla beraber şey yapacağız, yürüyeceğiz. İsterseniz bizimle çatışın, isterseniz gidin.
Şimdi o öbürleri de bakmış ki Türk dronları, zaten SİHA'larımız bizim altmış ayrı saldırı düzenlemiş ve e, bütün e, yani lojistiği, her şeyi yok etmişler. E, zaten içeride de saf değiştiren askerler var. Onlar da bir anlaşma yapmışlar. Onlar da demişler ki arkadaş biz gidiyoruz ama bize bulaşmayacaksınız. Yani giderken bizimle çatışmayacaksınız. Onlara e, askeri terminolojide bu tür olaylarda kriz bölgenin safe passage denir. Safe passage yani güvenlikli çıkış. Pazarlık yaparsın. Dersin ki ben seninle çatışmayacağım. Yolda açık olsun. Nereye gidiyorsan git, buralarda gözükme dersin. O da bir kamyona, bir otobüse biner, çeker gider silahlarıyla beraber. Yani e, şey değil. Şimdi olayın senaryosunu bulduk. Senaryo böyle gelişmiş. Şimdi tabii e, bu e, Halife Hafter açısından çok büyük bir yenilgi. iki bin on dört yılında orayı almışlardı ve iki bin on dört yılında El Vatiya'yı aldıktan sonra zaten dünya Hafter'in önemli bir adam olduğuna falan inanmış idi. Ve e, gerçekten çok enteresan bir e, durumla karşı karşıyayız. Ve bu durumda da e, Hafter'in askeri sözcüsü var, e, Ahmet El Mismari. Ahmet El Mismari de bir açıklama yaptı. Diyor ki biz diyor çok özel koşullarda başarılı bir geri çekilme yaptık. İşte biraz önce sözünü ettiğim anlaşmadan bahsediyor. O başarılı geri çekilmede eski püskü eşyalarımızı onlara bıraktık, esas cephanemizi aldık diyor. Doğru da olabilir, bilemem. Ee, yeniden diyor yapılanıyoruz diyor cephede diyor. Ve bu yeniden yapılanmada da diyor dikkat edeceğimiz husus bundan sonra kalabalık nüfusların yaşadığı bu bölgelerden uzak durmak olacak diyor. Bu da bir fikirdir. Ama <laughs> daha da komik bir şey söylüyor finale doğru açıklamasını. O üssü bir gün geri alacağız diyor. Ya kardeşim sen elindeyken tutamamışsın, adam gelmiş çatır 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 senin üssünü almış bir aylık bir operasyon sonucu. Nasıl edeceksin de şimdi o üssü geri alacaksın? Geçelim hayal. Çünkü hayal olduğunu nereden anlıyoruz? E şimdi meşru güç devam ediyor yoluna. Yani meşru Suriye ordusu, meşru Suriye ordusu e, son yirmi dört saat içinde El Vatiya'nın yakınında ve güneyinde Tunus sınırına yakın bir noktada Bader ve Tiji kasabalarını da aldı. Şimdi Nisan ayında e, Libya'nın sahil kesiminde altı stratejik şehri almıştı. El Vatiya'yı aldı. Şimdi Bader ve Tiji'yi aldı. Trablus'a yüz seksen kilometre uzakta güneyde Tarhuna diye bir bölge var. Şimdi o bölgede kaldı bir tek Hafter.
Ve yavaş yavaş Tarhuna'da kuşatılıyor. Ve gelen bilgiler, yani bana da gelen bilgiler, Tarhuna'nın da elinin kulağında, eli kulağında deniliyor. Yani e, artık adım adım, çünkü Hafter birlikleri de hızlı bir çekilme içinde. Tarhuna'da direnirler mi? Direnebilirler. Bir kan gölü olur mu? Sanmıyorum ama bayağı bir itiş kakış, bir zaman alabilir bir operasyon için falan. Çünkü Hafter Tarhuna'yı da kaybettiği zaman Batı'yı olduğu gibi kaybetmiş oluyor. Bir daha artık değil Trablus'un sınırlarına gelmek falan. Yani Trablus karayolunu bile göremez hale geliyor. Nitekim e, Ahmet El-Mismari, yani e, Hafter'in sözcüsü, laf arasında biz Trablus'un güneyindeki mevzilerimizden de çekildik deyiverdi. Yani esasında Trablus üzerindeki bir yıldır süren o isyancı baskısı da çok şükür artık bitmiş durumda. Yani onu da net olarak söyleyebiliriz. Tabii vardır, roketler geliyordur falan filan ama e, sonuç itibariyle o kadar da çok önemli bir baskı unsuru olmadığı açık. Şimdi buradan e, devam edecek olursak, e, Meşru İçişleri Bakanı Fethi Başaka, e, Asabiye diye bir bölge var. Yani bu Bader ve Tiji'nin devamında Asabiye. Asabiye gibi bir şey ama Asabiye. Orayı da almak üzere olduklarını duyurdu son olarak. Ee, orayı da aldıktan sonra zaten Tarhuna. Tarhuna'dan sonra da artık doğuya dönerler. Nereye kadar gideceklerse. Belki o arada, belki o arada Halife Hafter ve paralı askerleri de kalmayabilir. Niçin söylüyorum? Çünkü e, önemli açıklamalar var. E, e, Hafter'i bırakma kararı alındığı yönünde e, Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır tarafından. Çünkü Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır Hafter'i Trablus'u alacak diye bir yıldır silaha ve paraya boğmuşlardı. Adam bırak e, Trablus'u almayı, elindeki en stratejik üs El Vatiya'yı kaybetti. Bakın, El Vatiya'nın kaybetmesi, Tarhuna'nın kuşatılmasından sonra Hafter'in Hafter'in Trablus'a en yakın önemli askeri üssü nerede biliyor musunuz? Trablus'a dört yüz doksan kilometre mesafedeki Cufra'da. Yani artık tamamen hikaye bitiyor. Şimdi burada e, Bölge medyasına yansıyan bilgiler doğrultusunda söyleyeceğim. Ee, mesela güzel bir site bu olayları, MADA diye bir site var. Bölgenin en önemli sitelerinden biri. Oradan alıyorum bu bilgiyi. Birleşik Arap Emirlikleri ve Mısır artık Hafter'den vazgeçme kararı almışlar. Tabii Fransa'da artık bunun üzerine kumar oynanmaz cümlesi bu. Yani bu kumarı oynayamayız. Bu artık bir kumara döndü. Hafter'in üzerinden yürüyebileceğimiz bir yol kalmadı cümleleri gerek Birleşik Arap Emirlikleri'nde gerekse Mısır'da sıkça telaffuz edilen noktalar ama ben esas işin e, esasını söyleyeyim. Hep söylüyorum, yüz elli güçlü aşiret vardır. Bunlardan otuzu çok güçlüdür. Libya bir aşiretler e, devletidir. Yani o aşiret dengeleri olmadan Libya'yı yönetmeniz mümkün değil. Muammer Kaddafi'nin o onca yıl orayı yönetmesinin tek bir nedeni Cumhuriyet dediği cemahiriye demesi. Yani bütün aşiretleri kapsayan bir devlet yapısını oturtabilmiş olmasıydı. Şimdi güçlü aşiretler, daha önce Hafter'e destek veren güçlü aşiretler tek tek ayrılıyor e, ittifaktan ve hepsi, ya şimdi bu e, Libya gibi, yer yer Suriye gibi ülkelerde, hatta Irak gibi ülkelerde çok doğal. Bu aşiret kültürü farklı. Biz anlayamayız. Efendim daha adam geçen haftaya kadar Hafter'le beraber dedi, şimdi aklı başına mı geldi? Evet öyle. Öyle oluyor. Oralarda öyle. Bizde olmaz. Biz bir şeyi tutarız, o cephede yer alırız, bir daha da kolay kolay o cepheden yenileceğimizi de görsek ayrılmayız. Oralarda öyle değil. Oralarda her şey günlük olarak bir planlanıyor. Özellikle Libya'da bulundum. Savaş, savaş muhabirliği yaptığım için Libya'da. Onun için rahat söylüyorum. Ee, şimdi Elvatiye kaybedilince bütün o bölgelerdeki güçlü e, aşiretler ve siyasi kuruluşlar e, Trablus hükümetinin yanında yer almaya başladı. Trablus hükümetine çok açık bir e, açık e, destek Tunus hükümetinden geldi. Yine bölgedeki ve İtalyan Dışişleri Bakanı'nın çok ilginç bir yaklaşımı var. Ee, Mısır-Libya sınırını da kapsayacak İrini Kod adlı e, Avrupa Birliği silahları kontrol etme operasyonunun dedi. Hani deniz, hava, kara güçleriyle Avrupa Libya'ya silah girişini önlemeye çalışıyor ya, biz de ne demiştik? Arkadaş bunlar herhalde bu işi bizim için yapıyorlar çünkü denizden veya havadan buraya tek sokacak olan biziz ama Libya-Mısır sınırı orada çatır çatır açık.
ve istediği gibi alabilir demiştik. Şimdi birdenbire İtalya'dan açıklama geldi. Birdenbire erenler gözüktü herhalde Vatikan'ın tepelerinde ve İtalyan Dışişleri Bakanı dedi ki hayır, Avrupa Birliği olarak Avrupa ordusuyla biz Mısır-Libya sınırını da kontrol edeceğiz. Edebilirler mi? Yani ben çok böyle hani e, bu konuda vay be falan diyen bir adam değilim, açık konuşayım. Çünkü Avrupa'nın sınırları belli, gücü belli, şusu belli, busu belli. Şimdi ben Tunus'a silah sevk etsem Türkiye olarak, oradan da karayoluyla Trablus'a yollasam, yani Avrupa beni nasıl durduracak? Onu da ayrı bir merak konusu. Ha, efendim Tunus'a giden Türk gemisi durdurulur mu? Durdurulamaz kardeşim. Nasıl durduruyorsun yani? O zaman devletler korsanlığa kalkışmış demektir. Onu geçelim. Çünkü bir de bakın e, bu silah işi artık Birleşmiş Milletler raporlarına da yansımış durumda ve e, en son Birleşmiş Milletler'deki raporda Birleşik Arap Emirlikleri'nin Afrika'dan çeşitli kaynaklardan sağladığı silahları Ürdün üzerinden Libya'da Halife Hafter'e nasıl götürdüğü, gönderdiğine ilişkin çok net bilgiler gelmeye başladı. Bunlardan biri Birleşik Arap Emirlikleri merkezli Fulcrum diye bir holding var. Bu Fulcrum denilen holding Ürdün'de bir başka şirket kuruyor. Bu iş için sırf. Ve bakın ne yapıyor? Bu şirket, yani Ürdün'deki Birleşik Arap Emirlikleri şirketi Güney Afrika'dan Puma helikopteri alıyor, üç tane. Sonra bununla da yetinmiyor. Fransız, e, Frans, e, Gabon'dan, Gabon devletinden, Afrika fakir bir yer. Yani Gabon'daki adamlara parayı verdin mi bütün Gabon'u alırsın, öyle düşünelim. E, Gabon'dan da Fransız S A üç yüz kırk bir atak helikopterlerini alıyor. Ve bu altı helikopteri Ürdün'e getiriyor. Ürdün'den de e, Hafter'e e, teslim ediyor. Aynı biçimde, aynı biçimde iki tane bot alıyor. Personel çıkarma botu. Her biri yirmi kişi, yirmi asker taşıyabilen. Onlar da aynı şirket tarafından Ürdün üzerinden Hafter'e gidiyor. Şimdi böyle bir ağlar kurulmuş orada. Sınırlar elek gibi. Afrika'nın hangi sınırını kollayacaksın? Yani orayı kapatsan çat, çat sınırı açık. Yani İrini şimdi gidecek <laughs> Mısır-Libya sınırına gidecek. Hartum'a adam tanker uçaklarla e, malzeme indirip oradan da Libya'ya çatır çatır aktaracak yani. Bu işler öyle şeyle olacak işler değil. Yani biz yapacağız falan. O, o öyle bir hikaye olmuyor o işlerde. Ben işin açıkça doğrusunu söyleyeyim. Ve e, ondan sonra e, tam tersine meşru olan yönetim daha zorlanabilir. İsyancı olanlar daha çok silah alabilir. Bütün bu tantanaların sonucunda. Peki.
İşi toparlayacak olursak son söz olarak e, meşru hükümet Türkiye Cumhuriyeti'nin askerinin desteğinde aslanlar gibi devam ediyor. Artık Hafter'in günleri sanırım sayılı. Onun aradan çekilmesinden sonra Doğu ve Batı, yani Tobruk'taki hükümetle Trablus'taki hükümet e, bir şekilde bir araya getirilebilir. Buna da kimsenin sesi çıkmaz. Otururlar, konuşurlar ve Trablus merkezli e, bir e, yeni meşru yönetim tesis ederler. Bu Libyalıların bileceği bir iş. Nasıl tesis ediyorlarsa etsinler. Yeter ki bizim hukukumuza müdahil olacak güçler oralarda olmasın. Takip ediyorum gördüğünüz gibi. Umarım önümüzdeki günlerde çok daha önemli gelişmelerle de karşılaşacağız diye bekliyorum.